Selam YouTube sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi CraftRise Mobile oynuyoruz. <laughs> Oh, öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atarak bunu gösterebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Evet, bugün CraftRise Mobile'in betasını oynuyoruz. Ve evet çok fazla kişi var. İlk şeyin, ilk oyunun heyecanı. Öncelikle daha fazla fazla videoların gelmesi isterseniz kanalıma abone olup videomu like atarak bunu gösterebilirsiniz. Bu arada bu videoyu telefondan editliyorum. Bu yüzden bu video birazcık kötü olabilir. Onun harici arkadaşlar ilk yere geçelim. Go! Evet arkadaşlar herkesin beklediği CraftRise Mobile çıktı. Şu an hatta oyuna girdim. Ee, normal CraftRise haritalarına çok benzer şeyler var. Allah. Şimdi benim telefon sadece Allah'a emanet olduğu için birazcık sıkıntı yaşayabilirim oyun oynarken. Yani bak telefon o kadar boktan ama yine de altmış F P S gibi oynatıyor yani. Yani gerçekten mükemmel bir oyun optimizasyonu var. Devam et. Ayrıca arkadaşlar bedavaya kendi oyunundan oynayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle şu karşı takıma doğru yol yapalım. Bu arada ben mobil oyunları oynamakta berbatım gerçekten. Üzgünüm. Böyle go gidiyorum. Hop vuralım vuralım. Go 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 vur vur vur. Şöyle alalım. Hop. Oy düştük. Aga be. Daha beta sürümü tabii ki de şu an ama hiç kimse yani o kadar kötü oynuyoruz ki şu an yani. Yani çünkü zaten Java şeyinden olduğu için şu an çok kişi hiç, hiç oynayamıyor. Devam edelim yol, yol yapmaya. Şöyle gidiyorum. Şöyle yapalım. Şunu kıralım. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Bu şekilde oynuyoruz. Bak ben buna bir tane taktik keşfettim. Böyle böyle sağlı sollu yaparsanız çok iyi olur da. Ah! Bir tık oynamış. Ben çünkü çok az oynadım. Daha hiç yani hiç oynayamadım gibi diyebiliriz. Şöyle bayağı bir şeyler alalım. Yok hayır. Gel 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 gel. Hop. Hayır. Aha, hayır. Evet.
Evet arkadaşlar yine el. Ee, bu sefer birazcık daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Zınk zınk. otuz iki tane. Hatta kırk sekiz tane alalım. Ben çünkü bazen yetmeyebiliyor. Şöyle. Alalım. Go gidelim. Gidiyorum. Allah'a emanet. Allah'a emanet gidiyorum. Çok iyi yol yapma şeyi var. Böyle basılı tutunca otomatik yol yapıyor. Alırız iki. Allahu Ekber. Aha, öldürdüm öldürdüm. Kır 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 kır. Kırdık. Kırdık kırdık kırdık. Allah. Alalım şöyle. Market. Şöyle bir taş kılıç alalım. Bir tane şöyle alalım. Go. Gel. Gel, hayır altın elma yiyemezsin. Aa, geber. Hadi öl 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 öl. Single click vuruyorum bu arada. <laughs> Zaten ne kadar hızlı vurabilirsin ki? Allah Allah. Hayır hayır hayır, yatak gitti. Yatak gitti. Hayır. Ee, gel. Of of of, dokundurtmuyorum. Of. Of of of, helal. E, oy, çok iyi ilerledik. Şimdi markete gidelim. Şöyle bir sürü alalım bunlardan. Bayağı aldık. Şöyle ortaya doğru yol yapacağım abi. Ee, şöyle, şöyle gidelim. Burada God Bridge yapabiliyoruz çok saçma bir şekilde, baksanıza. God Bridge. Tamam, go. Hop alalım. Şöyle gidelim. Git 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 git. Ee, al şunu. Şunu da al. Öğreniyorum. Hadi go. Go. Hop. Gel. Koş. İşte Türkülere idol. Oh! Dur dur dur. Hala hala bridge yapmak birazcık zor.
Şöyle gidelim. Bu arada bu beta sürümü. Daha sadece üç tane falan oyun var. The Bed var mesela. Bed var şey oluyor. Hmm, yatağı koru. Yatak yok ki. <laughs> Yatak yok ki. Tamam, markete gidelim. Şuradan eşya alalım. Bir tane senden. Bir tane, iki tane aldım. Hmm. Neyse tamam, Ender Pearl alalım bir de. Ender Pearl nerede? Alamıyoruz. Ender Pearl alamıyorum. Aa, neyse tamam, böyle devam edebiliriz. Şimdi gidelim abi. Ee, kırmızı ve şey kalmış. Bu şu sağ üstten görünüyor arkadaşlar. Kırmızı kalmış. Birazcık kontrolleri zor. İtiraf etmeliyim. Alışacağız ama. Kıralım. Şunu şöyle. Tamam, zıpla. Aha. Aha, birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Atlıyorum. Koşalım. Sen sen ne ayak? Burası benim çöplüğüm. Ay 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 of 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 hayır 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 ya hayır. Neyse arkadaşlar, daha fazla tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. Bunlar beni çok ama çok sevindir. Onun harici arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.